Hayallerin gerçeğe dönüştüğü şehir. Aksaray'ın en çok sevilen ve en çok tercih edilen alışveriş merkezleri olan Elmacı AVM, Aksaray'ın kalbinde yeni bir alışveriş deneyimini başlatıyor ve Bölcek Şubesi'nin açılışını gerçekleştiriyor. Kalite ve ucuzluğun bir arada olmasını sağlayan Elmacı AVM bugün Aksaray'da 4 mağazası ile her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bugün burada sadece sıradan bir gün değil, bugün Aksaray'ın en çok sevilen markası Elmacı AVM'nin Bölcek kapılarını açtığı bir gündür. Bu şube sadece bir alışveriş merkezi değil, Aksaray'ın yeni kalbi, yeni yeri buluşma noktası ve güler yüzlü alışverişin merkezidir. Elmacı AVM sizler için yeni onlarca ürünü, binlerce ürünü indirimlerle buluşturacak ve Aksaray'ın kalbinde yeni bir ticaret merkezi oluşacak. Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, Sayın Meclis Başkanım, Sayın MÜSİAD Başkanım, Sayın Kurum Müdürlerim, Sayın Oda ve STK Başkanlarım, basınımızın yüzde temsilcileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve son olarak Elmacı Market ailesinin değerli üyeleri. Elmacı AVM'nin 4. şubesi Bölcek Şubesi'nin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere Elmacı AVM Yönetim Kurulu üyesi Muharrem Orhan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın ATSO ve MÜSİAD Başkanlarım, Sayın Kurum Müdürlerim, Sayın Oda ve STK Başkanlarım, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler, basınımızın kıymetli temsilcileri, değerli iş ortaklarımız, kıymetli çalışma arkadaşlarımız ve Elmacı Market ailesinin sevgili üyeleri. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Elmacı Market olarak 4. şubemizin açılışını gerçekleştirmenin gururunu, heyecanını ve mutluluğunu bir arada yaşıyoruz. Bu an sadece yeni bir şubenin kapılarını açtığımız bir gün değil, aynı zamanda emek ve azmin inançla örülmüş bir yolculuğunun yeni bir durağıdır. Bundan tam 10 yıl önce perakende sektörüne attığımız ilk adımda bir hayal kurmuştuk. O hayal, hijyenik, taze, kaliteli ve güvenilir ürünleri müşterilerimize en doğru koşullarda sunmak, alışverişi sadece bir ihtiyaç değil, memnuniyet deneyimine dönüştürmekti. Bugün geriye dönüp baktığımızda bu hedefin sağlam temelleri üzerinde büyüdüğünü görmek bizler için tarifsiz bir gururdur. Artık Elmacı Market 120 kişilik güçlü ve deneyimli bir kadroya, 600 tedarikçi firmadan oluşan geniş bir iş ailesine ve her ay 150 binden fazla müşterimize güvenle hizmet veren köklü bir marka kimliğine sahiptir.
Biz Elmacı Market'te sadece ürün satmıyoruz. Tazeliği, güler yüzü, güveni ve samimiyeti müşterilerimize ulaştırıyoruz. Alışveriş yapan her müşterimizin kendini huzurlu, hijyenik ve keyifli bir ortamda hissetmesidir. Bu yolculuk boyunca bizlere inanan, yanımızda duran herkese gönülden teşekkür ediyorum. Özveriyle çalışan kıymetli ekip arkadaşlarıma, emeğini esirgemeyen iş ortaklarımıza ve bizleri tercih eden değerli müşterilerimize en içten şükranlarımızı sunuyorum. Yeni şubemizin hem bölgemizde hem de Elmacı Market ailesine hayırlı ve bereketli, bol kazançlı olmasını diliyorum. Rabbim birlik ve beraberliğimizi daim, kazancımızı helal ve bereketli eylesin. Son olarak Elmacı Market olarak biz ilk günkü heyecanla tazelikte öncü, kalitede örnek, hizmette fark yaratan bir marka olma yolculuğumuza kararlılıkla devam edeceğiz. Hepinize katılımınız için yürekten teşekkür ediyor. Nice güzel açılışlarda, nice başarı hikayelerinde yeniden bir olmayı temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Muharrem Bey'e konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla sözü Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet Koçaş'a bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok değerli belediye başkanım, siyasi partilerimizin değerli il başkanları, sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, değerli meclis başkanım ve Aksaray'ımızın çok kıymetli hemşerilerim. Ben de hepinizi Aksaray Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu'na saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Evet, güzel bir gün yaşıyoruz. Ben özellikle Aksaray'ımızda yerel marketlerimle gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. Az önce arkadaşımız da bahsetti. Özellikle son dönemlerde çok şükürler olsun gerek hijyen bakımından gerek market düzeni bakımından neredeyse uluslararası marketler düzeyinde yarışır hale geldi. Tabii bu yetiyor mu? Yetmiyor. Bizler de her zaman şunu söylüyoruz. Burada ben özellikle anneleri görüyorum. Sizlerden istirhamım, lütfen özellikle mahallelerinizde oturduğunuz mahallelerdeki ilk yapacağımız iş yerel marketleri ve burada Ziraat Odası Başkanım da var, yöresel ürünleri desteklemenizi istiyorum. Yani bugün markete gittiğinizde önceliğinizin bunun olması lazım. Çünkü yerel marketler ve yöresel ürünler Aksaray'ımızın kendi öz sermayesidir arkadaşlar. Sizler ne kadar bu mağazalara, bu marketlere, bu ürünlere ne kadar değer verirseniz, onları kullanırsanız bu büyüme devam eder. Az önce de söyledi, 120 kişilik bir aileden bahsediliyor. Mağaza sayımız 4. Ben az önce Aziz Bey'e de söyledim. İnşallah 14 olur temennisiyle diyorum. Tekrardan bu iş yerimizin başta Aksaray'ımıza ve Elmacı ailesine hayırlı uğurlu olsun. Rabbim bol kazançlar getirsin diyorum. Tebrik ediyorum.
Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla mikrofonu Aksaray Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'e bırakıyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Değerli hemşerilerim, kıymetli misafirler, Elmacı AVM'mizin değerli çalışanları, ailesi diyelim. Hepinizin cumasını tebrik ediyorum. Bugün yine Aksaray'ımızda önemli açılışlardan bir tanesi. Aksaray'ımızın zincir market olma yolunda çok emin adımlarla, güvenli adımlarla ilerleyen medar iftiharımız, gururumuz, Elmacı Marketimizin bir şubesinin yine açılışında hep birlikte beraberiz. 600 tane tedarikçiyle, 120 çalışanıyla Aksaray'ımızda önemli işletmelerden bir tanesi. İnşallah bu mahallemize, bu bölgemize de önemli hizmetler verecek. Elmacı marketleri, market zincirlerini nasıl biliriz? Güvenli, sağlıklı, hijyen, kaliteli. Bu ünvanlarla, bu sıfatlarla anarız ve biliriz hep beraber. İnşallah bu yolda da emin adımlarla işletme sahiplerimiz ilerliyorlar. Diğer zamanlarda da inşallah yine aynı mağazalarını açmak bizlere nasip olur. Onların yanında oluruz. Yenilenen yüzüyle, çehresiyle de bu mahallemize, Büyük Böcek caddemize de güzellik kattı kanaatindeyiz. Canlanan yeni yüzüyle, yeni güzelliğiyle. Tekraren kendilerini kutluyor, tebrik ediyoruz. Buradan faydalanacak tüm hemşerilerimize hayırlı uğurlu olsun şehrimize diyorum. Tekrar Allah'a emanet ediyorum hepinizi.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Kurdele kesiminden öncesinde Sayın Hocamız bir Kur'an-ı Kerim tilaveti yapacak. Sayın Hocamızı mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Buyurun hep beraber. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve netûbü ileyh. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Şu mübarek Cuma gününde duaların kabul edildiği vakit, saat, an hürmetine yaptığımız, yapacağımız münacaatımızı bizlerden kabul ve karin eyle ya Rabbi. Bugün burada açılışını yaptığımız bu müessesenin burayı yönetecek, idare edecek, emanet ettiğin kardeşlerimiz için hayırlı, uğurlu, bereketli iki cihan saadetine vesile olmasını nasip eyle ya Rabbi. Şehrimize, beldemize huzur, bereket, rahmet, kardeşliğe vesile olmasını nasip eyle.
Ya Rab, senin rahmetine muhtacız. Senin bereketine muhtacız. Kusurlarımız, günahlarımız, isyanlarımız, kabahatlerimiz çeşit çeşit. Bize affınla, lütfunla en güzel isim ve sıfatlarının tecellisi, tezahürü ve tesiriyle bize muamele eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bu müesseseyi ve kardeşlerimizi ve burada amin diyen her birerlerimizi isabetül ayn, göz değmesinden, nazardan, kem gözden, hasetlerden, insanların, cinlerin, şeytanların ve içimizde taşıdığımız en büyük düşmanımız nefsimizin şerrinden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Kazançlarımızın bir hakkın bereketi olması için zekatımızı, sadakamızı, infakımızı hakkıyla yapmayı bize nasip eyle. Buyurun hep beraber bir rahmet duası yapacağız. Bu kadar kalabalık. Estağfirullah buyurun. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah el-azim ve etûbü ileyh. Minel zalimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bu arada değerli misafirlerimiz, değerli müşterilerimiz, İYİ Parti Aksaray Milletvekilimiz Turan Yaldır da aramıza teşrif ettiler. Kendilerini saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyor. Hoş geldiniz diyoruz. Bir de telgraf var. Yeni iş yerinizin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Rabbim emeğinizi bereketlendirsin. Üretimin ve istihdamın ve ticaretin artmasına vesile olacak her girişim şehrimiz ve ülkemiz adına büyük bir değerdir. Bu vesileyle açılışta bulunan tüm misafirlerimizi, kıymetli katılımcıları sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyor. İş dünyamıza katkı sunan herkese başarılar diliyorum. Aksaray Milletvekili Hüseyin Altınsoy, Sayın Vekilim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başkanlarım, açılış törenimize geçebiliriz arkadaşlardan.
Hava nerede aldın?